Sizleri yerlerinizden kıpırdatmıyorum çünkü kızları çağıracağım. Kızlarımız gelsin. Efendim onlardan kim koruma altına alındı? Onu da hemen sağ tarafıma alacağım. Ve daha sonra soracağım haftanın birincilerine ödüllerini kimle paylaşmak istiyorlar. Merak ediyor musunuz kızlardan kim koruma altına alındı? Kızlardan kim? Bakmayın arkanızda. Kim koruma altına alındıysa sağıma gelsin. Önlerine beylerin. En alta dizilin kızlar. En alta. Evet. Kızlardan koruma altına alınan isim de geldi. Evet. Evet. Şöyle geriye doğru alırsak sizi şöyle bir hani bu askerlik hatırası gibi bir fotoğraf verelim. Evet efendim. Emre ve Ceyda. Biliyorsunuz bugün cuma. Yarın final. Onar bin liranız elinizde. Koruma altındasınız. Yarın elenemiyorsunuz final gecemizde. Bir şey daha var. Sizler evin eskilerisiniz ve ikinizin de ikinci koruması.
Evet.
Değil mi? Ve arkadaşlarınız seçmişti ikinizi de.
Evet.
Bu da güzel bir şey. İlk haftanın birincilerisiniz. Halkla demek ki <laughs> aranızda böyle bir bağ da var. Şimdi bu sürpriz bir ödül. Farklı bir ödül. Değişir artık ne olduğu. Ama belli malum biliyorsunuz. Üç haftadır.
Ama yemek değildir tabii.
Her şey olabilir.
Ne oldu?
Hava, hava şartları. Seni yine şeye yolluyoruz Luna Park'a, ne dersin? <laughs> O hoşlanmadığın anları hatırlıyorum şimdi o suratına sular fışkırırken. Galiba.
Ya o anı, o anı ömrümce unutamayacağım.
Ödül değil ceza gibi gelmişti sana. Değil mi? Öyle.
Cezadan ziyade
Bize ceza geldi ya.
<laughs> Evet.
e,
Serhan da vardı. İki ağır abi. O Luna Park'ta, Luna Park demeyeyim tabii oraya yani. Oyun parkı yani hani
eğlence merkezinde
Eğlence merkezi ama kızlar için.
Türkiye'nin en iyisi ama kızlar için bak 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 ağır abi. Ben, ben vallahi eğlenirdim.
ben suya düştüğümüz ilk anda e, su gelmedi ilk başta. Dedim ki Allah'tan gelmedi dedim. Ama aradan iki saniye geçtikten sonra öyle bir su çarptı ki. Yani hani o anı o anı unutamıyorum cidden.
Emre banyo yaptı.
Evet işte. Şimdi ödülün sürpriz. Söylemiyorum bu sürpriz ödülü. Ee, evin herhangi bir köşesinde de olabiliyor biliyorsunuz bazen. Ödülünüz sürpriz. Ben kimle paylaşacağınızı merak ediyorum. Ceyda'ya dönüyorum. Ceyda'yı çok merak ediyorum efendim. Kimle paylaşacak ödülünü? Yaşadığı acılar, gözyaşları, kavgalar ve bazen de hayal kırıklıklarına rağmen ödülünü Ceyda kiminle paylaşmak istiyor? Bugün öğleden sonra final gecesinden hemen önce kiminle vakit geçirmek istiyor?
Serhan.
Kararlısın.
Evet.
Neden?
Yani nedenini herkes biliyor.
Söyle ağzından duyalım. Bizim için önemli olan sensin.
Serhan'ı sevdiğim için.
Serhan diyorsun.
Evet.
O zaman Serhan'la seni...
Gülmeyin abi, gülmeyin ya.
Mutlu oluyoruz, gülmüyoruz.
Ben mutlu değilim.
Serhan'cığım sen de gel böyle. Sen de gel böyle. Şöyle biraz kayalım Emre'cim çünkü sen de az sonra...
Bir şey soracağım. Gelme, gelmesem olmuyor muydu?
Şöyle oraya bakar. İşte olmuyor. Kırmızı odada öyle. Ar- aranızda bunu yaşıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki işte kırmızı odaya gitti. Gitmeme lüksü yok kimsenin. Nasıl aa, yeni mi öğreniyoruz? Üçüncü haftanın sonunda.
Hayır da yani gitmek istemiyor ya. Gitmeme lüksü yok.
Ee? O kadar mı?
Yo, ondan değil.
Kırgınsın.
Ee, ben izleme fırsatı bulmaya başladım artık. Biraz uykumdan fedakarlık ediyorum.
Geceler izliyorsun. Ben de öyle yapıyorum.
Evet, ee, burada en mantıklı ilerleyen Demet arkadaşımızı gördüm. Ve teşekkür ediyorum ona o tutumunu hiç bozmadığı için. Kendisi benden yaşça büyük fakat e, diğer insanların da öyle olmasını isterdim ben burada.
Bravo. Ee, ama herkese şans vermekte fayda var. Çok genç insanlar da değişebilir, yoğrulabilir, karşılarına onları değiştirip...
Tabii. Ama çok farklı davranıyorlar Seda Hanım. Biz geliyoruz, çok başka bir karakter görüyoruz. İzleyince insanlar çok başka şeyler de görebiliyorlar. Onları ben de gördüm.
İşte o yüzden artık Türk halkı haftalık S M S'lerle belirliyor koruma altına aldıklarını efendim. Artık halkımıza güveniyoruz Serhan'cığım.
Tabii saygımız var onlara.
Bundan sonra böyle.
Ceyda bugün ödülünü Serhan'la paylaşmak istedi ama Serhan o kadar çok gözünde bitirmiş ki onu nezaketen bile davetine iştirak etmek istemedi ve yüzüne karşı bunu söyleyerek onun yerin dibine soktu ve ben hala Ceyda'nın neden Serhan'ı seçtiğini anlamıyorum.
Efendim on bin liralık ödülün sahibi biliyorsunuz Ceyda ve Emre oldu. Bir de onları bekleyen final gecesinden önce e, sürpriz bir ödül daha var. Bunu paylaşmak için ben önce Ceyda'yı ve paylaşmak istediği isim Serhan'ı merdivenlerden yukarı doğru alıyorum. Sürprizi beklemenizi orada rica ediyorum. Evet, bizi bu hafta şaşırtacak mısın?
Şöyle ki e, ilk haftadan bu yana ben ödülümü, ilk ödülümü Ayça'yla paylaşmıştım.
Hı hı.
E, sonraki hafta ben birinci olamadım. Beni Cansel yemeğe götürmüştü. Bu evde uzun süredir durup da e, hiç dışarıya çıkmayan bir arkadaşımı götürmek istiyorum ben bugün.
Hatırlıyorum.
Demet'i götürmek istiyorum. Bana eşlik ederse tabii, kabul ederse. Demet'le birlikte e, gidip ödülümü paylaşmak istiyorum.
Şok.
Çünkü
İnanılır gibi değil.
Şok.
çünkü çünkü kendisinin duruşunu beğeniyorum.
Neden olmasın?
Yani bana dostane geliyor ve e, güzel vakit geçireceğimi düşünüyorum. Onunla eğlenebileceğimi düşünüyorum. Ben bugün eğlenmek istiyorum çünkü. Oraya gidip gergin konuşmalar yapmak istemiyorum.
Çok güzel.
E, bana karşı gergin soruların yönelmesini istemiyorum. Keyifli zaman geçirmek istiyorum. O yüzden de Demet'i e, kabul ederse tabii.
Demetciğim gel yanıma, gel gel gel.
Estağfurullah.
Vay.
Gel.
Süper.
Ya bir alkış.
Tebrikler.
Evet. Ne hissediyorsun?
Sizin söylediklerinizi hissediyorum. Hatırlıyor musunuz bana demiştiniz ki e, orada hani başka bir hanım olsa işte Ercan vardı biliyorsunuz.
Hangisi?
İşte öyle yapardı, şöyle yapardı.
Hatırlıyorum ilk haftayı.
Şimdi aynı yine aynı durumdayım. Ama mutluyum.
Yani şöyle, sen Emre'nin bugün seni sorguya çekmek için mi davet ettiğini düşünüyorsun?
Hayır.
Hayır.
Hayır, hayır bilakis o benimle mutlu olduğunu söylüyormuş ve onun için de mutlu oldum ayrıca.
Gel yanıma biraz ya.
Kesinlikle ben bugün evle alakalı bir soru yöneltmeyeceğim sana. Sadece orada günlük hayatımızdan. Ben, ben pozitif olmayı seven bir adamım. Sende de o pozitifliği görüyorum. Buraya her gelip gittiğimde de seninle ister istemez böyle komik anlar da yaşıyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Karşılıklı konuşmalarımız
Evet.
Ben sana ne dedim?
da oluyor.
Evet, siz demiştiniz bana.
O yüzden ben keyifli zaman geçirebileceğimi düşünüyorum.
Bekleyin demiştiniz.
Çünkü gerçekten bazı sorulardan e, daraldım ve e, bugün pozitif bir gün geçirmek istiyorum.
Şimdi bakın, eskiden evlenilecek kız vardı, eğlenilecek kız vardı. Şimdi eğleneceğin kızla evlen ki diyorum ben, ömrün güzel geçsin ya.
Tabii.
Değil mi yani? Çünkü gerginlik iş yerinde gerginlik, trafikte gerginlik, hayat gerginlik.
Her yer.
Şu eve girdiğimizde birbirimize bir gülelim. Dediğin gibi kimse kimsenin gırtlağına çökmesin.
Evet, evet.
Kimse kimsenin ne gardiyanı, ne savcısı, ne hakimi. Yargılamadan. Ve bir şey daha fark ettim. Senin adın Emre söyleyince erkekler, özellikle Tankut, Murat, Eser, Erdem, öyle bir güldüler ki içten, öyle bir sevindiler ki senin için.
Evet, evet. Teşekkür ederim.
Alkışlamak için zor tuttular, sonra dayanamadılar. <laughs> Yani düşünebiliyor musun?
Güzel.
Bu çok güzel bir şey.
Evet, evet. Harika.
Ve e, dostluk her zaman kazanır. Bütün ilişkilerin temeli de dostluk. Kızlara söylediğim bir laf vardı benim buraya tavsiye. Dişilikle oturursunuz ama dedim o masaya, kişilikle kalkarsınız.
Kişilikle.
Dişiliğin ömrü on beş dakika veya on beş gün, ne kadar kullandığına bağlı yani. Ama sonuç her zaman burada. Mutlu musun?
Evet.
Gidelim eğlenelim.
En azından özel bir şey.
Evet, evet.
Hadi sizi de yolluyorum ya.
Güzel.
Gidin eğlenin ya.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar
Evet.
Tebrikler.
görüşmek üzere.
Güle güle.
Sağ olun.
Çok gereksiz bir davranıştı o. Orada onu seçmesi çok saçma sapandı bence. Çünkü o haftada bir kere elimize geçiyor ve her hafta birinci olacağın diye bir şey kanun da yok. Belli olmuyor. Demet'i seçmesi çok mantıksızcaydı bence. Her kafası bozulan Demet'i alıyor çıkıyor yanına.
Emre bugünkü kararında çok politik bir yaklaşım uyguladı bence. Ee, ne Ayça'yı ne de beni kaybetmeye göze alamadığı için böyle bir karar uyguladığını düşünüyorum. Ama elbet ki bir gün seçim yapmak zorunda kalacaksın Emre, unutma.
Evet.
Şimdi o zaman bu evi sizlere bırakıyorum. Sizler de birbirinizi tanıyın, keyfinize bakın.
Kahve içelim.
Hemen çayınızı kahvenizi koyun.
Kahve istemiyorum ben artık. Ne olur.
Havada iyi gider. Tamam canım, bitki çayı için. Güzel bir gün geçirin, yarın kendinizi final için hazırlayın, olur mu?
Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın, görüşürüz.
Yarın, yarın zor bir gün yine.
Lütfen kahve demeyin. Kim dedi kahve içelim diye?
Eser.
Ya Murat, lütfen kahve deme ya.
Önce Eser, sonra Öyle kızlar, yemek var mı evde? Yemek varsın Neden yok?
Tabii ki yok.
Fırsat mı? Ben onu sormak istiyorum.
Mehtap'a soracağım, bana niye soruyorsun? Yemek olaylarına bakıyor.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.